Üç büyük dinin temelini oluşturan bir efsane, BüyükTufan. Peki bu efsanevi tufanın en büyük kanıtı, yani NuhunGemisi, Türkiye'nin Ağrı Dağı'nın eteklerinde mi gizleniyor? Doğu Bayazıt'ta keşfedilen bu devasa tekne şeklindeki oluşum sadece jeolojik bir anomali mi, yoksa binlerce yıllık efsanenin ta kendisi mi? Bilim dünyası yüzlerce yıldır bu sırrı çözmeye çalışıyor ve buldukları cevaplar giderek daha tehlikeli bir hal alıyor. Bugün efsane ile bilim arasındaki o ince çizgide yürüyor, Nuh'un gemisinin gizemini deşifre ediyoruz. Her şey 1955 yılında keşfedilen Durupınar oluşumu ile başladı. Bu oluşumun boyutları kutsal metinlerde, özellikle Tevrat'ta tarif edilen Nuh'un gemisinin ölçüleriyle şaşırtıcı derecede örtüşüyor. Peki, bilim insanlarını ikiye bölen şey ne? İlk olarak, gemi enkazı olduğu iddia edilen bölgedeki toprağın içinde metal perçinler veya eski gemi bağlantı parçaları olabileceğine dair kanıtlar bulunuyor. Diğer yandan jeologlar, bunun sadece yanardağ lavlarının ve tortul kayaların zamanla oluşturduğu tamamen doğal bir şekil olduğunu savunuyor. Ama akıllardaki soru basit. Eğer bu doğal bir şekilse neden tam da Ağrı Dağı'nın eteklerinde bir gemiye bu kadar kusursuzca benziyor? Peki bu gizemin bilimsel kanıtları neyi işaret ediyor? Birinci kanıt, yeraltı taramaları. Son yıllarda yapılan radar ve yeraltı görüntüleme çalışmaları, bu devasa oluşumun içinde gemi güvertelerine veya odacıklara benzeyen düzenli, dikdörtgen yapılar tespit etti. Bu yapılar, yüzeyin yaklaşık 6 metre altında yer alıyor ve doğal bir oluşumdan beklenmeyecek kadar simetrik ve düzenli bir yapıya sahip. İkinci kanıt, tarihsel tufan teorileri. BüyükTufan hikayesi sadece İbrahimi dinlere özgü değil. Sümer ve Mezopotamya medeniyetlerinin Gılgamış Destanı gibi binlerce yıllık metinlerinde de küresel bir tufan anlatısı mevcut. Bazı tarihçiler bunun zamanla abartılarak küresel bir efsaneye dönüşen bölgesel bir sel felaketi olabileceğini söylüyor. Ancak ilginç olan şu ki, bu anlatıların coğrafi kaynağı neredeyse hep Anadolu ve yakın çevresini işaret ediyor. Üçüncü gizem, politik ve dini baskı. Bölgede araştırma yapan bazı arkeologlar ve bilim insanları, çalışmalarının sürekli olarak politik veya dini gerekçelerle engellendiğini iddia ediyor. Çünkü geminin kesin olarak bulunması sadece büyük bir arkeolojik keşif değil, aynı zamanda küresel çapta dini dengeleri sarsacak bir olay olabilir. Bu yüzden bazı güçlerin bu gerçeğin gün yüzüne çıkmasını istemediği teorisi oldukça yaygın. Sonuç olarak Nuh'un gemisinin Türkiye'de bulunup bulunmadığı sorusu tarihin kendisi kadar karmaşık ve katmanlı. Ancak Ağrı Dağı'ndaki bu oluşum kanıtlansın ya da kanıtlanmasın, Bize binlerce yıl önce insanların hayatta kalmak için ne kadar çaresiz kaldığını gösteren bir korku anıtı gibi duruyor. Bilim, bir efsaneyi kanıtlamak için yola çıkmasa da, o büyük efsane, bilimi ve maceraperestleri Türkiye'nin görkemli dağlarına çekmeye devam ediyor. Eğer siz de görünenin ötesine geçmek, sistemin şifrelerini çözmek ve kendi hayatınızın kontrolünü elinize almak istiyorsanız, hemen şimdi Deşifrelog kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.